Evet, bugünkü işimizde evet, gördüğünüz gibi eski puvar taşı. Şu az ileride bir puvarımız vardı şurada. Evet, üstünü beton attık. Taşını bu yana aldık. Kimse de şu an kuru değildi. Evet, şu anda malları suluyoruz. Ahırda. Önlere sularını saldık. Şu anda herkes içiyor. Bizim A yukarı çıkmış. Tas yaptıracağım bunları akıllı. Evet, şu anda az diye ahırda mallarımız. Böyle önlerine sarıp dur kızım. Dur. Öş. Şu anda sularını içiyorlar. Evet, salma su. Dinamadan saldık. Evet, biraz işlerimiz var. Bunları hallettik. Şimdi akşam oldu. Malları suluyoruz. Bağırma yetim. Evet. Tamam kızım. Yem vereceğim size. Tamam. Altlarını çektik işte. Sularını saldık. Şu anda bu halen içiyor. Öbürlerinin çoğu içti. Bize kolay gele. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, bugün de akşam oldu. Bize kolay gele. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Köyde hayat devam ediyor. Köylünün işi bitmez. Kolay gele bize.